Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Hep beraber öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz obwohl. Obwohl ne demek? Diği halde ya da mesine rağmen. Şimdi obwohl'den önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Biz bağlaçları öğrenirken iki çeşit bağlaçlar var. Biri yan cümle bağlaçları, diğeri ise ana cümle bağlaçları. Şimdi teknik bilgi veriyorum gibi düşünmeyin ama bunu bilmek gerçekten çok işinize yarayacak. Obwohl bir yan cümle bağlacı. Yan cümle bağlaçlarında fiil sona gidiyor. Ana cümle bağlacında fiil bağlacın yanına geliyor. Bunu aklınızın bir köşesinde dursun. Şu an için pek bir şey ifade etmiyor olabilir ama bütün bağlaçları öğrenmeye başladığımızda birazcık e, gramer yapısı niye farklılık gösteriyor diye aklınızda soru oluşmaya başlayacak. Bu açıklama o soru oluştuğu zaman dönüp tekrar bu videoya bakabilirsiniz ya da aklınızda tutarsanız soru da oluşmaz. Şimdi obwohl'den devam ediyorum. Hemen ilk örneğimi yazıyorum. Ich habe die Wohnung gekauft, virgül, obwohl sie sehr teuer ist. Şimdi ne dedik burada? Pahalı olmasına rağmen daireyi satın aldım. Sie dediği burada die Wohnung. Obwohl ile cümleyi devam ettirdiğimizde fiil sona gitti. Hemen diğer örneğe geçiyorum. Sie liebt. Şöyle yazayım, severek olsun. Gern. Obwohl sie ihre Heimat hop, vermisst. Ne dedim burada? O, onun Heimat, e, vatan yurt gibi düşünün. Benim için Türkiye mesela. Vermissen özlemek demek. O kendi vatanını özlemesine rağmen Almanya'da severek yaşıyor. Hemen devam ediyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Biz obwohl'ü ortada kullandık. İstersek başta da kullanabiliriz. İki tane de başta kullandığım örneği yazmak istiyorum.
Obwohl er keine Zeit hat. Şimdi obwohl'ü kullanınca her zaman ne oldu? Fiilimiz sona gitti. Ama bir değişiklik oluyor. Virgülden sonra diğer cümleye başlarken yine fiille beraber başlamamız gerekiyor. Wartet er auf mich. Ne dedim? O vakti olmamasına rağmen beni bekliyor. Hemen bir örnek daha. Obwohl başta olacak şekilde. Obwohl ich krank bin. Ne dedik? Hasta olmama rağmen. Ne yapıyormuşum? Muss ich arbeiten. Hasta olmama rağmen çalışmak zorundayım. Fiil ne oldu? Şöyle. Obwohl'ü başta kullandığımız zaman iki fiil birbirine yan yana. Öyle aklınızda kalsın. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir tane örnek yazayım. Obwohl hem başta olsun hem ortada olsun. Bakalım nasıl oluyor. Aynı örnekte bir görelim. Obwohl das Wetter schön ist. Obwohl'ü kullandık. Fiilimiz sona gitti. Virgülümüzü attık. Tekrar fiille başlıyoruz. Möchte ich zu Hause bleiben. Ne dedim burada? Ee, hava iyi olmasına rağmen ben evde kalmak istiyorum. Şimdi bunu obwohl ortada olsa nasıl olurdu? Başlıyorum cümleye. Ich möchte zu Hause bleiben. Evde kalmak istiyorum. Virgül. Obwohl das Wetter schön ist. Obwohl ve sona gitti. Aslında obwohl'lü cümlede fark ettiyseniz hiçbir şey değişmiyor. İsterseniz başta kullanın, isterseniz sonda kullanın. Ama eğer başta kullanırsanız devam eden cümle de e, fiille başlamak zorunda. Ama ortada kullandığınızda baştaki cümlenin grameri aynı şekilde kalıyor. Bir değişiklik yapmıyorsunuz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Hep beraber öğrenmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi obwohl ne demek? Diye halde, nesine rağmen. Yani altı tane örnek yazdım. Yeterli diye düşünüyorum. Dediğim gibi obwohl neydi? Yan cümle bağlacıydı. Unutmayalım. Yan cümle bağlacı olduğu için fiil sonda. Ben bunları kafama öyle kodladım. Ana cümle bağlacında da e, bağlaçlar fiili yanına alıyorlar. Bakalım o nasıl oluyor? E, bir ana cümle bağlacı anlatırken de bu konuya girmek istiyorum. Şu an hepsini karıştırmak istemiyorum. Sıra sıra her şeyi zamanla öğreniriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.